Herkese merhaba. Bugün çok güzel bir konuyla geldim. Kitaplarda geçen operalardan, klasik müziklerden birazcık bahsedebiliriz diye düşündüm. Ben geçen hafta tatildeydim ve tatildeyken de Jack London'ın başyapıtı olan Martin Eden'ı okudum. Bazı klasikleri bazı yaşlara ertelemeniz gerekiyor gerçekten. Ben de geçen hafta otuz üç yaşına bastım. Ee, ve tam da zamanında bu kitabı okuduğumu düşünüyorum. Bir şeyler yaratmaya başlamışken hayatta, hayata değer verdiğimi, kendimi geliştirmeye başladığımı düşünmüşken aynı zamanda bu değerin ne kadar görüldüğüyle ilgili şüpheleri olan birisi için müthiş bir zamanlama oldu. Ee, lütfen okuyun, okutun. Müthiş bir eser. Ee, bir haftada hemencik bitiyor. Kalın olduğuna bakmayın. Ee, Martin Eden okurken de aslında tabii ki kitabı spoiler da vermeyeceğim ama çok genel zaten arkasını okursanız da göreceğiniz şekilde Martin Eden bir aslında denizci, düşük tabakadan gelmiş birisi. Fakat kendisini aşık olduğu kadına ulaşabilmek adına çok hızlıca geliştiriyor. Entelektüel olarak çok gelişiyor. Kitaplar okuyor, felsefeye, matematiğe, geometriye, şiire yöneliyor. Sonrasında yazar olmaya çalışıyor ve onun serüvenini, bu e, tırmanışını aslında izliyoruz. Fakat bu tırmanışını yaparken de e, tabii ki sonradan bu farklı bir hal alıyor olacak. E, birazcık bizi şaşırtan bir şekilde bu tırmanış onu, spoiler, tatmin etmiyor olacak. Spoiler bitirdim. Bunu Martin Eden'ın gelişiminde aslında ilk başta neredeyse romanın yarısına kadar, hatta belki yarısından çoğuna kadar sevdiği kişiye ulaşmak, Ruth'la birlikte olmak için yaptığını biliyoruz. Martin Eden'ın ilk başta gıpta ettiği o orta sınıfa ulaşmaya çalışırken onların yaptığı referansları anlamaz, onların okuduğu kitapları bilmez, onların dilinden konuşamazken daha sonrasında onları küçümseyecek seviyeye kadar ilerleyişinde karşıma bir yerde opera çıkacağını biliyordum. Opera çünkü Ruth ile Martin Eden arasındaki sınıf farkını kitabın başlarında çok güzel anlatabilecek bir e, araç. Neden? Opera her zaman elit bir sanat olarak görülür. Ben bugün bunun böyle olduğunu düşünmesem de tabii ki okumanız lazım, araştırmanız lazım. Gittiğinizde farklı bir yabancı dildeki eseri saatlerce dinlemeniz lazım ve tabii ki buna bütçe ayırmanız lazım. Opera çok bütçeli, çok pahalı bir sanat. Hem ortaya koyması hem de izlemesi açısından. Kitapta bir yerde Ruth ile Martin Eden ilk kez birlikte operaya gidiyorlar. Bu kısımdan birazcık bahsetmek istiyorum. Hem kitapta belki ilginizi çekmemiş olabilir, atlamış olabilirsiniz. Hem de kitapta Martin Eden'ın yaptığı yorumla ilgili siz ne düşünüyorsunuz, bunu merak ediyorum. Ruth ile Martin Eden'ın aşkına ne kadar inandınız bilmiyorum. Bu yüzden de bence bu kitabı birazcık otuzlu yaşlılara saklamak gerekir diye düşünüyorum. Çünkü belki ben bu kitabı yirmili yaşlarında okusaydım Martin Eden'ın Ruth'u elde etmesine daha çok isterdim. Ruth geldiğinde onu affetmesini çok isterdim. Spoiler oldu yine.
Fakat e, hiç hiç inanmadım zaten o aşka. O aşkın olacağına da inanmadım. Ruth'un annesi ve babası gibi hissettim okurken kendimi açıkçası. Çünkü bir yaştan sonra şeyi biliyorsunuz, yani o ilk görüşte aşkın o aşk kelebeklerinin midenizde uçarken on yıl sonrasında e, o ilişkinin nerelerde olacağını bilebiliyorsunuz. on yıl çok uzak gibi de gözükmesin. Çoğu girdiğiniz ilişkiden çıkmak öyle kolay <laughs> olmuyor. Şimdi gelelim opera kısmına. Ruth, Ruth ile Martin Eden operaya çıkıyorlar ve Ruth çıktığında içinden gerçekten de merak ederek operayı beğendin mi diye Martin Eden'a soruyor. Ruth da burada, yani çok detay verilmemiş bile olsa konuşmalarda Ruth'taki üstten bakışı anlayabiliyorsunuz. Ruth tabii ki operaya defalarca gitmiş. Küçüklüğünden beri bu ortama alışık, etrafındaki kişiler operaya sıkça giden kişiler ve opera hakkında konuşmaya da alışık birisi. Martin Eden'ın hayatında ise opera hiç yoktu Ruth'la tanışana kadar. O yüzden Ruth da birazcık da nasıl beğendin mi derken bir kendisini üstün görme hissini anlayabiliyorum. Empati de kurabiliyorum. E, yargılamıyorum. E, ve operadan eve giderken beğendin mi diye sorar. Aldığı cevap ise uvertürü beğendim, harikaydı. Bu cevap tabii ki Ruth'u tatmin etmez. Peki ya eserin kendisini diye sorar. Eser de harikaydı, orkestra çok iyiydi de idman yapan askerler gibi kollarını bir açıp bir kapatarak ortalıkta gezinen o tipler seslerini kesseler veya sahneden inselerdi daha çok keyif alırdım. Dehşet verici bir yorum yapıyor aslında Martin Eden. Neden? Ruth dehşet içinde dona kalıyor. Çünkü aslında burada idman yapan askerler gibi kollarını bir açıp bir kapatarak ortalıkta gezinen o tipler seslerini kesseler dediği kişi aslında iki çok ünlü kişi. Bunlar gerçek hayatta olan kişiler değil, Tetralini ve Barillo diye geçiyor. Kurgu karakterler, gerçek hayatta olan e, sesler değil. E, bunlar çok ünlü herhalde, biri soprano, biri tenordu diye hatırlıyorum. Çok ünlü sanatçılar ve Ruth böyle bir yorumun gelmesine çok şaşırıyor. Yani gerçekten Tetralini ve Barillo'yu mu kastediyorsun diyor. O da hepsi diyor. Ama onların hepsi de büyük sanatçılar diye itiraz ediyor Ruth. Bir kere burada durabiliriz bence yorumlamak açısından. Ee, Ruth'un görüşü şöyle: onlar ünlü olmuş, bu sahneye çıkmayı hak etmiş isimler. Doğal olarak sanki eleştiriye kapalı, yani onlarla ilgili sadece eleştiriye kapalı demeyelim tabii, eleştiri pozitif de olabiliyor. Sadece pozitif eleştiri yapılabileceğini, onları yargılamanın ya da negatif bir şekilde eleştirmenin, geri bildirim vermenin ise ya bu aklına bile gelmiyor bence Ruth'un. Çünkü onlar yerini edinmiş kişiler. Martin Eden'ın operaya bakış açısı ya da eleştirileri ise tamamen Ee, samimi. Neden samimi? Çünkü Martin Eden zaten bu çevredeki eleştirileri takip eden, sürekli opera yayınlarına bakan, en son çıkan eleştirileri okuyan birisi değil. Martin Eden için önemli olan o sanat eserinin onda yarattığı his. Ve o yüzden de çok kolaylıkla bu iki çok meşhur olmuş ismi eleştirebiliyor. Ruth tabii çok şaşırmış durumda. Onlar çok büyük sanatçılar diyor. Martin Eden ise şöyle söylüyor. Öyle olsa bile maskaralıkları ve yapmacıklıklarıyla müziği berbat ettiler. Ee, burada hala e, Ruth'un ama onların sesi çok iyi. Barillo'nun sesini sevmedin mi? O Caruso'dan, Enrico Caruso'dan e, bahsediyor burada. Bu gerçek bir referans noktası bizim için. Aslında onu takip eden ses olarak bize tanımlıyor Barillo'yu. O da diyor ki evet sevdim. Hatta Tetralini'yi daha da çok sevdim. Kadının sesi muhteşem. Seslerini övüyor. Yani düşüncelerini söylüyor. Ruth hala peki neden müziği berbat ettiler diyorsun. Yani hala neden eleştirdiğini anlayamıyor. Martin Eden'ın buradaki yorumunu ben çok beğeniyorum. Konserlerine gitmek için her şeyimi veririm. Ama orkestra çalarken söylemesinler diye daha da fazlasını veririm. Korkarım ben iflah olmaz bir realistim. Büyük ses sanatçıları büyük oyuncu olacak diye bir şey yok. Dinlemek büyüleyici bir şey. Bu arada özet geçiyorum, hepsini okumak çok uzun süreceği için. Onları dinlemek büyüleyici bir şey ama onlara baktığım an bütün bu etki dağılıp gidiyor. Burada Martin Eden'ın eleştirdiği aslında iki şey var. Bir tanesi oyunculukları. Çünkü opera sanatçılarının çok iyi oyunculuk da yapması lazım. Çünkü o bir tiyatro, bizi inandırmaları lazım o role. Bu çok konser gibi değil. Gerçekten onu yaşadığı şeyi yaşamamız lazım. O yüzden de gerçekten oyunculukla e, ses sanatçılığı burada eşdeğer, hiçbirinden vazgeçemeyiz. İlk yorumuna katılıyorum. Eğer bu iki kurgu karakter çok ünlü olmalarına rağmen oyunculuktan tasarruf ettilerse Martin Eden bunu eleştirmekte oldukça haklı. Fakat ikinci eleştirisi var burada. Ona çok katılmıyorum açıkçası. Şöyle diyor. Bacağına çorapları çekmiş bir yetmişlik doksan kiloluk Tetralini'nin karşısına zar zor bir altmış gelen göbekli bodur bir demircinin göğsüne sahip Barillo'yu çıkartıp çift olarak birbirlerine sarılmalarını, tımar, tımarhanedeki deliler gibi kollarını havalara açarak karşılıklı poz kesmelerini bana izletip tüm bunları incecik, zarif ve güzel bir prenses ile genç, yakışıklı ve romantik bir prens arasında geçen aşk sahnesinin aslına sadık görüntüsü olarak kabul etmemi isterlerse kusura bakmasınlar, hiç de kabul edemem. Hepsi bu.
Ee, burada aslında yani oyun karakterleri, oyunun gereği, oyun gereği e, genç ince bir prensesle prens arasında geçen aşk hikayesiyle o oyuncuların gerçekte sahip olduğu fiziksel görünüşlerini bağdaştıramıyor. Ona gerçekçi gelmiyor ki bunu da söylüyor. Ben bu konuda sanırım realist biriyim diye. Fakat operada bence diğer tüm sanatlara nazaran buna biz çok daha açığız. Yani bunu böyle hayal etmeye. Neyi kastediyorum? Yani mesela balede e, siz normalden çok daha uzun bir dansçı, normalden çok daha kısa bir dansçı görmeniz çok zor. Bale çok sıkı bir sanat, çok çok kurallı bir sanat diyebilirim. Çok özel bir beden yapısına sahip olmanız gerekiyor. Çoğu balerin ve baletler birbirine benzer özellikte. O bedene sahip oldukları için zaten seçiliyor. Fakat çok uzun ve kısalıkta bile e, yani o hareketleri yapmalarını o kadar da engellemeyecek koşullarda bile eleniyorlar. Yani orada zarafet, oradaki o e, duruş, görüntü çok önemli. Operada da oyunculuk çok önemli, ses çok önemli ama o kadar bir film yıldızı gibi biz e, sopranoların zayıf, ince olmasını, tenorların çok yakışıklı, e, uzun boylu olmasını, yakışıklı olmasını beklemeyiz. Orada hayal edebiliriz. Yani farklı ırktan kişiler bugün farklı karakterleri canlandırabiliyor. Japon olmayan birisi tabii ki Madame Butterfly'ı oynayabilir. E, farklı ırklardan, çok farklı milletlerden çok güzel seslerimiz var. Onlar farklı karakterleri canlandırabilir. Biz burada bunu e, hayal etmek durumundayız. Yani Çinli bir soprano geldi diye biz nasıl bunlar Amerika'da Çinli birisi gelmiş demiyoruz. Çünkü hikayeyi biliyoruz. Onun o kişi olduğunu kabul ediyoruz. Opera buna çok daha açık bir sanat diye düşünüyorum ben. E, referansını vereceğim. Bugün okuduğum bir kitapta da karşıma çıktı ve çok hoşuma gitti. Denk geldi gerçekten. E, bunu biz kabul ederiz. Yani burada seyirciler de kabul eder, yönetmenler de kabul eder. Martin Eden'ı bunu ikna edememiş olması beni çok açıkçası tatmin etmedi. Çok derinlikli bir analiz değil çünkü bu. Oradaki iki karakterin fiziksel özelliklerinin onların aşık olabilecek gibi hisleri onu sokamamış olması. Ama eğer bu oyunculuktan kaynaklanıyorsa, yani aralarında o kimya olmadıysa tabii ki o ayrı bir konu. O eleştiriye açık bir konu. Ama sırf fiziksel özellikleri nedeniyle bunu demesi çok bana gelmedi. Martin Eden'ın bu görüşü karşısında Ruth zaten benden de daha fazla dehşete düşmüş durumda. E, şoka girmiş halde. Ruth karakterini de hiç sevemedim, özdeşleşemedim de kim sevdi bilmiyorum ama ilk defa kitapta düzgün bir yorum yaptığını görüyorum. Şöyle bir örnek vermiş. Sıkılmazsanız okuyacağım. Ben çok beğendim burayı. Diyor ki, sanatın her biçiminin kendine özgü sınırları vardır. Resimde tuvalin sadece iki boyutu vardır ama ressamın sanat gücüyle tuvale aktardığı şeyi üç boyutlu bir görüntü olarak kabul edersin. Ya da Yazarın kaleminden yansıyan kahramanın gizli düşüncelerini, onun yalnız başına düşündüğünü ve ne yazarın ne de herhangi bir başkasının bu düşünceleri duyabileceğini bilsen de tamamen gerçek kabul edersin. Sahnede de böyledir. Heykelde, operada, sanatın diğer bütün biçimlerinde de gerçekle bağdaşlaşmayan bazı şeylerin kabul edilmesi gerekir. Çok oldukça güzel bir örnek veriyor. Ee, tabii ki yine bu tartışmaya açık. Yani her şey tartışmaya açık tabii ki de. Burada da düşünmeye itmenin bir sınırı var. Yani eğer o oyunculuk sizi ikna etmiyorsa siz orada bir seyirci olarak aa şimdi ama çok iyi aşık olmuşlar gibi ben bunu hayal edeyim diyemiyorsunuz. İçine giremiyorsunuz çünkü aklınız başka yerlere kayıyor. Bu düzgün söylenmeyen bir şarkı için de geçerli. Sizi içine almayan bir resim için de ve bir tiyatro oyununda o gün performansı düşük olan bir karakter için de geçerli. Onu hayal etmek zor. Ama e, hani fiziksel özellikleri ya da arkadaki sahne dekorunun tabii ki yapmacık göründüğünü biliyorum. Kartondan olduğunu biliyorum ama bazen onu kabul etmem gerekiyor. Ya da e, sinemada da yani bazen kitaplarda da zaman birden atlar, onu orada zaman geçtiğini kabul etmek zorundasınız. Burada bazı gerçeklikler e, ona tolere edebiliyoruz. Fakat bazı şeyleri de e, tabii ki gerçekten istiyoruz. Görmek, karşılığını almak istiyoruz. Martin Eden da buna karşı şunu söylüyor. Bu da çok güzel bir yorum. Buna da bir şey demek çok zor. Düz bir tuvale resmedilmişse ve her yerde varsa ağaçları orman olarak kabul ederiz. Yeterince gerçekçi bir uzlaşımdır bu. Öte yandan denizi orman olarak kabul etmeyiz, edemeyiz. Duyularımızla çelişir. Burada da aslında gidebileceğimizin sınırı var diyor Martin Eden. E, Ruth hala o derinliğe girdi zannediyoruz, yine çıkıyor. Yani sonrasında sorduğu konu ama kendini bütün müzik uzmanlarından üstün görmüş olmuyor musun? Yani e, bu hani insanlar böyle eleştirdi diye illa o gün de harika bir oyun olacak diye bir şey yok. O gün o sopranonun, o tenorun performansı düşük olabilir. Bir gün önce başlarına bir şey gelmiş olabilir, hasta olabilirler. Her şey olabilir ya da modları iyi olmayabilir. Ya da ilk sahneye çıkışla otuz beşinci kez aynı sahnenin çıkışı, premier performansıyla son performans hiçbir zaman birbiriyle aynı olmaz. O yüzden bu eleştiriye yine Ruth'un anlam veremiyorum. Yani sadece Martin Eden'ın üstüne çıkmaya çalışıyor diye düşünüyorum. Martin Eden da burada şöyle cevap veriyor. Yine bunu da çok beğeniyorum. Özet yapıyorum, bütün hepsini okumuyorum. Aralarda cümleler var. Ben yine de kendi hazlarımı insanoğlunun ittifakla verdiği hükümlerden önemsiz görmeyeceğim. Hoşlandığım ya da hoşlanmadığım şeylerde modayı takip edecek değilim.
Müthiş. Yani burada gerçekten o kadar güzel beni ikna ediyor ki benim hoşuma gitmedi, beni içine almadı ve ben burada uzmanlar ne derse desin eserin içine giremedim, o duyguyu hissedemedim diyor. Buna diyecek hiçbir şeyimiz yok. Yani gerçekten sizi içinize alamadıysa zorla bir eseri sevdirtemeyiz. Nasıl benim sevdiğim ressamla sizin belki ona baktığınızda gördüğünüz şey boş bir sandalye olabilir ama bende bir şeyler uyandırıyor. Belli ki sizin belki yaşamadığınız bir duygu, belki benim geçmişimden gelen bir hatırayla ilintili ama bende bir şey uyandırmasa ben o resmin önüne oturup saatlerce onu izlemem. Operada da eğer sizi e, çekmiyorsa içine, opera ya da herhangi bir müzik türünde zorla onu dinlemek zorunda değilsiniz. Milyonlarca çok güzel eser var, müzik türü var. Herhangi birini sevseniz benim için kafi. E, ama güzel eleştirmekle de tabii ki e, bence sorumluyuz. E, burada birazcık daha fiziksel özelliklerine değil de beni içine çekemedi. Bir türlü o gerçekçiliği alamadım. Üzerine bir tartışma olsaydı beni daha çok ikna edebilirdi. E, Ruth sonrasında tartışmaya devam etmiyor. Çünkü tartışmaya devam edebilecek bir seviyesi de yok. Yani onun bütün argümanları, ama bunu kabul etmeliyiz. Ama bunu uzmanlar böyle söylüyor. Sen müzik, e, müzikologlardan daha mı üstünsün şeklinde. E, dünyanın en haklı müzikoloğu diye de bir şey olmuyor maalesef. Sosyal bilimler olunca konu. Burada kendi içinden de düşünüp Martin Eden'ı yargılarken şöyle diyor, bu cümleyi de çok beğeniyorum. Hangi hakla dünyanın her yerinde geçerli olan müzik üzerine hüküm beyan ediyordu? Bu da çok sarsıcı, yani Ruth'un kişiliğiyle ilgili <laughs> gerçekten çok kendini ele veren bir cümle. Yani Martin Eden'ın herhangi bir görüş bildirmesi için opera hakkında, özellikle Burjuva tarafından çok bilinen, herkesin, Ruth'un çevresi tarafından oldukça hakim olunan bir e, müzik türü hakkında Martin Eden kim oluyor da hüküm beyan ediyor. Yani Martin Eden'ın kendini geliştirdiğine de inanmak istemiyor. Oraya ulaşabileceğine de inanmak istemiyor. Ama bir yandan bu adama aşık. Nasıl oluyor bilmiyorum. Aşkı hiç yaşamamış gibi bir aşk yazmış diyecektim ben Jack London için. Ta ki zaten spoiler söyleyemiyorum ama zaten olaylar farklı gelişene kadar. Ben çok sevdim bu anekdotu. Ekstra bir bilgi vermedim ama böyle bir paylaşmak istedim kendi düşüncelerimi ve siz ne hissediyorsunuz? Belki kitapta gözünüzden kaçmıştır ya da siz okuduğunuzda ne hissettiniz? Ya da belki sizi bu kitaba okutmaya ikna ederim. Bu bile benim için yeterli bir e, motivasyon olur. Ee, siz ne düşünüyorsunuz? Operaya gittiğinizde inandırıcı bulmadığınız bir durumda ne tarz eleştiriler yapıyorsunuz? Bana yazın. Özellikle sezon başladığında Eylül ayından itibaren tekrardan opera turları Başlıyor olacak. Gelmek isterseniz sezon programı açıklandıktan sonra hem birlikte öncesinde operaları konuşuruz, bilgilerimizi paylaşırız. Sonrasında da kişisel görüşlerimizi birbirimizle paylaşırız, tartışırız ve bu eserden aldığımız zevki bir kat daha artırır. Bundan hiç şüphem yok. Eser çok kötü bile olsa çok güzel bir deneyim oluyor. Hepinizi bekliyorum.